Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda too, enough, so ve such kalıplarını inceleyeceğiz. Vurgulama yapılarının incelikli kullanımlarına bakacağız. Öncelikle too'dan başlayalım. Too gereğinden fazla anlamına gelir. Genellikle cümleye bir olumsuzluk verir. Yani cümleye olumsuz bir anlam katar. Yapısı da too, too'dan sonra sıfat veya zarf gelir. Daha sonra to gelir ve fiilimiz gelir. Örneğe bakalım. It is too cold to swim. Yani diyor ki yüzmek için çok soğuk. Yani yüzmek için gereğinden fazla, aşırı derecede bir soğuk var anlamı veriyor. Enough arkadaşlar yeterince anlamına gelir. Yapısı da enough, yapısı da enough'tan önce sıfat veya zarf gelir arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz lazım. Too'dan sonra sıfat veya zarf geliyordu. Enough'tan önce sıfat veya zarf geliyor. Ya da enough'tan sonra isim de gelebilir. Örneğine bakalım. She is tall enough to reach the shelf. Yani diyor ki rafa ulaşmak için, örneğimize bakalım. She isn't tall enough to reach the shelf. Yani Türkçesi de rafa ulaşmak için yeterince uzun değil. Enough yeterince, yeterli, yeteri kadar anlamı verir demiştik. So bu kadar, öyle anlamlarına geliyordu. Yapısı da so, so'dan sonra sıfat veya zarf gelir. Bazen that ve sonuçta gelebilir. Bu kullanıma göre değişir tabii ki. Örneğine bakalım. He ran so fast that he won the race. Yani diyor ki o kadar hızlı koştu ki yarışı kazandı. Such böylesine, ne kadar da anlamlarını verir. Yapısına baktığımızda such, such'tan sonra sıfat ya da sıfat ya da isim, sonrasında that ve sonuç gelir. Örneğine baktığımızda it was such a nice day that we went out. O kadar güzel bir gündü ki dışarı çıktık anlamına geliyor bu cümlemizde. Şu küçük ipucunu da hatırlatmakta fayda var. Arkadaşlar too ve enough genellikle too artı fiil ile kullanılır. So ve such ise genellikle that ile birlikte kullanılır. Aralarındaki fark genel olarak bu şekildedir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.